Merhaba gençler, ben Altıneller Okulları Kimya Öğretmenlerinden Gülşah Yener. Sizinle bu dersimizde sulu çözeltilerde asit-baz dengesini işleyeceğiz. Suyun otoiyonizasyonuyla başlayalım. Su bildiğiniz gibi hem canlılar için oldukça önemli bir madde hem de çok iyi bir çözücüdür. Su hem asit hem de baz gibi davranma özelliğinden dolayı amfoter bir maddedir. E, su polar yapılı bir madde olduğundan e, sıvı fazla molekülleri hareket halindedir. Hareketli olan sıvı molekülleri de birbirleriyle sürekli çarpışır. Bu çarpışmalar ile su moleküllerinden birisinin hidrojeni diğer su molekülüne bağlanarak hidronyum ve hidroksit iyonlarını oluşturur. E, bu oluşan iyonlar sayesinde su az da olsa elektriği iletir. E, şuraya baktığımızda bu suyun iyonlaşmasına ait denklemdir. Buna otoproliz ya da otoiyonizasyon denir. Bakın görüyorsunuz hidrojen ve hidroksil iyonları açığa çıkmıştır. Suyun otoiyonizasyonu bir denge olayıdır. Oda koşullarında e, bu denge bağıntısını biz bu şekilde K su denge sabitidir. Hidronyum ve hidroksil ya da biz bunun yerine hidrojen iyonu ve hidroksil iyonunun derişimlerinin çarpımını yazabiliriz. K su denge sabitini suyun iyonlaşma sabiti denir ve yirmi beş derecede yani oda koşullarında da on üzeri eksi on dört değerine eşittir. Tekrar gösterelim. yirmi beş derecede K su hidrojen ve hidroksitin çarpımına eşittir. on üzeri eksi on dörttür. Yalnız şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yazdığımız şu bağıntı yirmi beş derece için geçerlidir. Çünkü K da bir denge sabiti olduğu için ve denge sabitleri sıcaklıkla değiştiği için sıcaklık değişirse bu sabit de değişecektir. Saf su nötr bir maddedir. Hidrojen iyonları derişimi hidroksit iyonları derişimine eşittir. Bakın tepkimede yazalım. Burası x, burası da x ise x kare çarpımları bize on üzeri eksi on dördü vereceğinden yirmi beş derecede on üzeri eksi yedi molara eşit olacaktır. Bir sulu çözeltide hidrojen ve hidroksit iyonları derişimi birbirine eşitse çözeltimiz nötrdür. Çözeltimiz nötrse de bu şekilde on üzeri eksi yedi molar olarak göreceğiz. Bu da grafik olarak çizdiğimizde hidrojenin hidroksile karşı bakın on üzeri eksi dört iken hidrojen iyonumuz on üzeri eksi on O H iyonumuzun derişimi on üzeri eksi yediye on üzeri eksi yedi çarpımları on üzeri eksi on dördü verecek şekilde bir grafik çizmiş oluyoruz.
K su bağıntısına göre bir çözeltideki hidrojen ve hidroksil iyonları derişimleri ters orantılıdır ve bu değer sıfır olamaz. Şimdi buna dikkat etmemiz gerekiyor. Asit çözeltileri için hidrojen iyonu O H iyonundan fazla olacak. Aynı zamanda hidrojen iyonu derişimi on üzeri eksi yediden büyük olmalı. Hidroksit iyonları da on üzeri eksi yediden küçük olmalı. Tam tersi de baz çözeltileri için geçerli olacak. Bazlarda hidroksil iyonunun derişimi hidrojen iyon derişiminden fazla. O H iyon derişimi de on üzeri eksi yediden büyük olmalı. Hidrojen iyonu derişimi de on üzeri eksi yedi molardan küçük olmalı. Asit çözeltileri mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya, bazik çözeltiler ise e, yine kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Bir örnek yapalım. Sıvı fazda suda bulunan bağlar yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İki su molekülü görüyoruz. Bir hidrojen bağı, iki polar kovalent bağdır. Hidrojen bağı hidrojenin flor, oksijen, azot elementlerinden biriyle yapmış olduğu moleküller arası bağdır. Burada bakıyoruz iki molekül arasında mı oluşmuş? Evet. Ee, peki oksijenle hidrojen arasında mı? Evet. Bu bir doğrudur. İkiye bakalım. İki de molekül içinde oluştuğu için, iki ametal atomu arasında oluşmuş ve farklı ametal atomlar arasında oluştuğu için polar kovalent bağdır. Bu da doğrudur. H iki O polar bir moleküldür. Suyun polar olduğunu zaten biliyoruz. Hidrojen atomu kısmi pozitif, oksijen atomu kısmi negatif yüklüdür. Evet, çünkü oksijen atomu hidrojen atomundan daha elektronegatif olduğundan kısmi negatif yüklenecek. E, moleküllerden birisindeki hidrojen koparak diğer su molekülü ile hidronyum iyonu oluşturabilir. Evet, da, e, konunun başında demiştik ki su molekülleri birbirleriyle çarpışarak hidronyum ve hidroksil iyonlarını oluşturur. Bu da doğru bir ifade. Saf suya sabit sıcaklıkta hidroklorik asit ilave edilirse K su denge sabiti azalır diyor. Hayır, K su dediğimiz denge sabitiydi ve bu sadece sıcaklıkla değişir demiştik. Bu yanlış bir ifadedir. P H ve P O H kavramları. Sulu çözeltilerde hidrojen ve O H iyon derişimleri çok küçük olduğundan bu sayıları daha kullanışlı hale getirmek için e, logaritmik fonksiyon kullanılır. E, asitlerde asitlik derecesi için P H, bazlık derecesini göstermek içinse P O H kavramları tanımlanmıştır. E, P H ve P O H ifadeleri K su denge bağıntısından bulunur. K suyu hidrojen ve hidroksil iyonlarının derişimlerinin çarpımı olarak zaten belirtmiştik. Şimdi buradan yola çıkarak yapılan gerekli logaritmik işlemler sonucunda K su P H artı P O H'e eşittir. Bu da on dörde eşittir. Yani buradan çıkan sonuç P H artı P O H, tabii sıcaklık değerimiz yirmi beş santigrat derece iken bu çok önemli bizim için. Eğer sıcaklık değerini vermezse kesinlik sorularında işlem yapamayız, yorum yapamayız.
P H ile hidrojen iyonları derişimi, P O H ile de O H iyonları derişimi logaritmiktir. Yani asitlik arttıkça P H azalır, e, asitlik azalırsa da P H artar. Grafiğimiz de bu şekilde. Yine P H on dört iken bakın P O H burada on dört. Tam yediye yedi olduğu nokta nötrdür. Peki özetleyelim. Asit çözeltilerinde hidrojen iyonu O H iyonundan fazladır. Hidrojen iyonu on üzeri eksi yedi molardan büyüktür. O H iyonu on üzeri eksi yedi molardan küçüktür. P H yediden küçüktür. P O H yediden büyüktür. Şöyle bir sembolize edersek burası yedi, burası sıfır, burası da on dört olsun. Burası asit, bu bölge baz. Tam yedinin olduğu kısımda nötrdür. Nerede? Tabii ki yirmi beş santigrat derecede. Bu bizim için çok önemli. Zaten şu üst kısımları, derişim olanları daha önce de anlattık. Şu kısımlarda burayı özetler niteliktedir. Ee, bunun üzerinden gidersek örnek çözelim. Ee, peki. P H değeri yedi nokta iki olan bir sulu çözelti için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Özellikle bu örneği seçtim çünkü kesinlikle diyor. Peki baktığımda asit baz sorusu sıcaklıktan bahsetmiş mi? Sıcaklıkla ilgili herhangi bir bilgi yok. O H iyonlarının molar derişimi hidrojen iyonlarının molar derişiminden fazladır. Bunu bilemem. Niye bilemem? Çözeltimin asit mi baz mı olduğunu bilmiyorum çünkü. Nasıl yani? Hocam yedi nokta iki vermiş. Hani yedinin üzerinde bazdı. Bazdı ama o yirmi beş derece için geçerliydi. O yüzden kesin bir şey söyleyemeyiz. Buradan bilemezsek asit mi baz mı olduğunu. Tadı acıdır, baza ait bir özelliktir. Bunu da bilemem. K değerini bilemem, sıcaklığı bilmiyorum. E, mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Yine bilemem asit mi baz mı onu bilmiyorum. Ancak hidrojen, O H, hidronyum iyonlarını içerir, bunu bilirim. Sıcaklık değeri ne olursa olsun asit veya baz çözeltileri bu iyonları içereceğinden bir tek D şıkkını bilebiliriz kesinlikle. Deyip yine devam edelim. Brønsted-Lowry asit bazlarını inceleyelim. Asit bazlarının bilimsel anlamdaki ilk tanımını yapan kişi Arrhenius'tu. Arrhenius'a göre sulu çözeltisine hidrojen iyonu veren madde asit, O H iyonu veren madde de bazdı. Bu şekilde tanımlamıştı Arrhenius. Bakın asit ve bazların suda çözünme denklemleri bu şekildedir. Hidrojen iyonu verdi. H iki S O dört yine hidrojen iyonu. Buraya bakıyorum, zayıf bir asittir. Asetik asit yine hidrojen iyonunu verdi. Kuvvetli ya da zayıf fark etmez. üç asidim de hidrojen iyonunu verdi. Bazlarda da yine aynı şekilde sodyum hidroksit yine O H iyonunu verdi. Gördüğünüz gibi diğer bazlarım da ortama O H iyonunu verdi. Kuvvetli veya zayıf fark etmiyor. Peki buraya baktığımızda Bir şeye dikkat edelim. Burada iki yazıyor. Burada bir tane hidrojen var. Bu ne demek? Bu asidimin değerliydi. Eğer buradaki gibi bir tane ise bir değerli bir asit, bir protonlu, yani bir hidrojenli. Buradaki gibi ise iki protonlu, iki değerli bir asit olarak davranacaktır. Ee, bir de şuna dikkat edelim. Ee, tek yönlü ve çift yönlü oklar gördük az önce. Mesela hidroklorik asitte sadece böyleyken e, asetik asitin olduğunda biz böyle bir şey gördük. Çift ok gördük. Bu ne anlama gelir? Tek oksa kuvvetli bir asit, çift oksa zayıf bir asit olduğunu gösterir. Bunların her ikisi de elektrolittir. Yani az ya da çok elektriği iletirler. Kuvvetli bir asitse kuvvetli iletecek, zayıf ise zayıf elektrolittir, zayıf iletecek. E, gıdaların çoğu yine asit içerir. Limonda bildiğiniz gibi sitrik asit var, sirkede asetik asit var, üzümde tartarik asit var. E, Arrhenius asit ve baz tanımları yalnız sulu çözeltiler uygulandığı için kapsam olarak dardır. E, Brønsted ve Lowry e, yeni asit baz tanımı ile Arrhenius'un tanımındaki eksiklikleri gidermeyi amaçlamışlardır. E, Brønsted ve Lowry de sulu çözeltiler değil, ortamın sulu olmasına gerek de olmadığını savunuyorlar e, ve şöyle söylüyorlar. Proton veren madde asit, proton alan madde ise bazdır. Bakın burada bir tepkime vermiş. Kırmızıyla göstermiş proton alışverişi yapanları. Buraya baktığımızda hidronyum iyonu burada asit özelliğinde, e, burası da baz özelliğinde. Yine burası asit, burası baz şeklindedir. Asidin ve bazın sulu çözelti olması zorunlu değil demişti. Proton alışverişinin olduğu tepkimeler ortam sulu da olsa susuz da olsa bir asit baz tepkimesidir diyor Brønsted ve Lowry. Bakın burada da yine aynı şekilde örneklerimiz. Devam edelim. Konjüge asit baz çifti ne demek? Eşlenik asit baz çifti. Aralarında bir hidrojenlik bir fark olan asit baz çiftlerine konjüge asit baz çifti denir. Peki nasıl olacak? Şimdi buraya dikkat ettiğim, baktığımızda proton alan proton veren. Hocam ben bunu karıştırıyorum dediniz. Ne yapacağız? İki tarafta birbirine benzeyenleri bulun. Bakın hidrojen siyanürle siyanür iyonunu buldum. Hidrojeni fazla olan asit özelliği gösterirken hidrojeni ona göre az olan bir farklılık hidrojeni yani bunun eşlenik bazı olacak. Bunu asit bir, bu da bunun eşlenik bazı olduğu için baz bir diye gösterdim. Bu da buna benziyor. Hidrojeni fazla olan bu asittir. Bu ikinci asidimiz. Bu da bunun eşlenik bazıdır. Bakın bu kadar kolay bulabiliriz. Yine benzer yorumlar buradakiler için de geçerli. Benzeyenleri buldum. Hidrojeni fazla bu asit bir, bu bunun eşlenik bazı. Birbirine benzeyeni buldum. Hidrojen, burası asit iki, bu da bunun eşlenik bazı. Dikkat edin, biri baz, biri asit. Zaten asitle asit ya da bazla baz tepkimeye girmeyeceğinden o da size sağlamasını verir.
Peki devam edelim. Bir soru çözelim bu arada. Daha böyle detaylı bir soru olsun. Mesela aşağıda verilen konjüge eşlenik asit baz çiftlerinden hangisi yanlıştır? Ne demiştim? Birbirine benzeyenlerden, bunların hepsi iki taraflı birbirine benziyor ancak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hidrojeni fazla olan asit olmalıydı. Bakıyorum hidronyum iyonunun hidrojeni suyun hidrojeninden daha fazla olduğu için bu asit olmalıydı, bu baz olmalıydı. Cevabımız A şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Asit bazların kuvveti. Ne demek asit bazın kuvveti? Eğer asit ya da bazınız suda yüzde yüz iyonlaşıyorsa kuvvetli asit kuvvetli bazdır. Eğer suda yüzde yüz değil de kısmen iyonlaşıyorsa zayıf asit bazdır. Ee, yine kuvvetli asit bazlar, zayıf asit bazlar yine elektrolittir. Ancak şöyle bir durum var. Kuvvetli asit bazsa kuvvetli iletir elektriği, zayıf asit bazsa zayıf iletecektir. Ee, bazı kuvvetli, zayıf ve asit bazlar burada gördüğünüz gibidir. Ee, peki arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. YouTube kanalımızdan Altıneller T V'yi T V'ye abone olmayı unutmuyorsunuz. Tüm videolarımızı, tüm ders videolarımızı her branştan oradan izleyebilirsiniz. İyi çalışmalar.